Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hava 13 derece. Pazar günü Ürgüp'ten Kayseri'ye geldim. Arabayı %100 şarj ettim ve yine her zamanki gibi kar lastiği, 3 kişi ve bagajımız dolu vaziyette. Adaptif cruise'u 90'a sabitleyerekten Kayseri'mize geldik. Aslında Ürgüp'ten Kayseri 70 kilometre. 18.2 kilometre Kayseri şehir içinde yol yaptık. 15 kilowattla ben Kayseri'ye indim. Ama gördüğünüz gibi 14.8 ile yolculuğu tamamlamışız. Çünkü şehir içine girdiğimiz zaman ben iPedal'ı kullanıyorum. Elektrikli arabası olanlara ve elektrikli arabasına bu özellik olanlara kesinlikle tavsiye ederim. İlk önce biraz korkutucu oluyor. Önceki videolarda da söyledim. Biraz alışması zaman alıyor ama alıştıktan sonra inanılmaz bir yakıt verimliliğine, inanılmaz bir menzil artışına sebebiyet veriyor iPedal'ı kullanmak arkadaşlar. 2 saat 15 dakika arabayı kullanmışız. 88.2 kilometre yol kat etmişiz. 70 kilometresi 90 kilometre sabit hızla uzun yol. 18.2 kilometresi iPedal'ı kullanarak Eco modunda Kayseri şehir içi trafiğe girdik. Ortalama hızımız 39 kilometre oldu. Ortalama yakıt tüketimimiz, elektrik tüketimimiz de 14.8 kilowatt 100 kilometrede gerçekleşti. Klimamızı bu sürede hiç açmadım. İhtiyaç hissetmedim. 13 dereceydi. Ürgüp'ten çıktık, Kayseri'ye geldik. 13. Bir değişiklik yok. Arabayı biraz kullanmayı öğrendiğimi varsayıyorum. İkinci konu hava sıcaklığı şöyle 10 derecenin üstüne çıktığı zaman araba birazcık daha gönüllü gidiyor. Yani biraz daha verimli gidiyor. 3. Hava sıcaklığı 20'nin üstüne çıkıp bir de yazlık lastikleri taktığım zaman nasıl bir sonuç alacağım çok merak ediyorum. Çünkü kıskandığım bir konu var, öyle diyeyim. Bizim İç Anadolu'da kanlım almaz derler. Benim kanlımın <laughs> almadığı bir konu var. ioniq 5 ve Ioniq 6'nın uzun yol ve şehir içi tüketimlerini bir iki tane sağ olsun abiler yayınlıyor. Abi 12'ler, 13'ler, 11'ler çok kıskandım yani. Tamam verimlisin, şöylesin, böylesin ama bizimki de Karamürsel sepeti de kurban oldum. Bizimki de ısı pompalı. Doğuştan elektrikli 64 kW bir aerodinamik yapısı da çok güzel olan, çok ağır olmayan güzel bir araba bizimki de. Ve onlar 151 beygir, yanlış hatırlamıyorsam 151 mi 155 156 beygir. Ioniq 5 biraz daha güçlü, Ioniq 6 biraz daha güçsüz diye biliyorum. Bu kadar güçsüz arabalar olmasına rağmen 13-14'ü yakıyorsa biz de 14-15'i yakıyorsak 204 beygirlik arabayla bizimki de fena sayılmaz yani arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bu arada ben bu arabayı dedim ki bu hafta dedim bu arabayı satılığa koyayım, ilana koyayım. Baktım 1400 lira dedim, biz bu arabayı satarsak iyi bir paraya satmış oluruz dedim. Nisan ayının 10 Nisan 2024 desek yanlış olmaz. Bugün ayın kaç hatırlamıyorum ki, bilmiyorum. İşte bayrama 3-4 gün var ya. Ramazan bayramına. 1400 dedim ben bunu satayım. Bunun üstüne dedim bir 300-350 lira ekleyeyim. Gideyim bir tane Torres alayım. Torres'in Türkiye'de çok doğru dürüst videolarını izleyemedim, göremedim. Yani çok sahibi yok henüz. Çok sahibi olan yok. Olanlar da çok ciddi bizimki kadar takıntılı olmadığı için herhalde adamlar video çekip atmamışlar. Dolayısıyla bilgi edinemedim. Ben de Google'ın çevirisini buldum. Açtım. Oradan dedim ki işte Torres evx KGM, Torres evx ya da SsangYong Torres evx. Ondan sonra oruçluyuk, kusura bakma kardeşim, konuşamıyor da lan. <laughs> Aç karnına. Bu arabanın yakıt tüketimi nedir? İşte Real World Range ya da Fuel Consumption İngilizce böyle bir şeyler falan yazdım. Bunu Kore diline çevirdim. Bunu da YouTube'a yazdım. Abari kıyamet kadar video çıktı kardeşim lan. Koreliler meraklı bu işlere demek ki bizim gibi. Abi elde ettiğim sonuç şu: 18,5 kW'ın altını Torres herhalde yakamıyor. Doğuştan elektrikli olmayışı, aerodinamik yapısı ve ağırlığından dolayı herhalde o da TOGG'un aynı kaderi paylaşıyor. O arabanın bir tek elinden tutulur bir tarafa. ADAS sistemleri var ya arkadaşlar. Adaptif cruise, şerit takip, işte kör nokta asistanı, çapraz trafik, cart cut 8-10 tane bir şey var ya. Zaten bilir bilmez benimkinde hepsi var. Çoğunu kapatıyorum ben. Benim arabada hepsi standart. Bu özelliklerin TOGG'da olmayıp Torres EVX'te olması, yazılım olarak TOGG'un hala geliştirilmeye açık bir araba olması ve Torres'in bunu çoktan halletmiş olduğunu varsayıyor. Koreli yani. Kia'dan, Hyundai'den birazcık teknoloji transferi yapmıştır kardeşlerinden. Ondan sonra kendi memleketinden, milletinden yapmıştır. Dolayısıyla daha stabil bir yazılıma sahiptir diye düşünüyoruz. Öyle bir avantajı var. Isı pompası var ama TOGG'da aerodinamik yapısı ve ağırlığı Torres'ten benzer kaderi paylaşıyorlar. 20 kW'ın altını yakabilen nadir gördüm ben. Şimdi buradan hemen saldırmayın. İşte ben 17 yakıyorum, 16 tamam kurban oldum, 17-16'yı yakabilin. Buna kimsenin bir itirazı yok. Ben genel olarak konuşuyorum. Genel olarak benim gördüğüm kadarıyla 19'lar 20'ler. Yani 88 kW bataryanın 4 kW'ın diğer komponentleri kullanıyor. 84 kW kullanılabilir bataryanız kalıyor. 84'ü 20'ye böldüğün zaman 400 kilometreyi birazcık geçebiliyorsun. Abi bakınız şimdi. Abi 88.2 kilometre yapmışım. İçindekinin 344 kilometre yol yapar diyor.
Ne oldu abi, 64 kW batarya, araba 432 km yol yapıyor, nasıl olacak? Daha kar lastiğim var, araba dolu, hava 13 derece. Sen 20 derecede yazlık lastiğiyle beni bir gör. Ağzını yediğim kardeşlerim. O yüzden bu arabayı satıp Torres alsak ya da şöyle 6-7 bin kilometrede 1 milyon 700 civarında, 1 milyon 750 civarında iyi bir TOGG alsak şüphesiz bu arabadan daha kaliteli, daha iyi, daha yüksek cam tavan, elektrikli bagaj kapağı, işte komple ekranlar, Torres'te 4 koltuk ısıtma, ön koltuk soğutma, vırt zırt tabii ki benim otomobilimden, benim arabamdan daha yüksek bir şey olmuş olacak yani donanım olarak, hacim olarak, bagaj olarak ama verimlilik ve menzil olarak çok fazla bir şey alabileceğimi düşünmediğim için şimdilik bu fikri rafa kaldırıyorum. Ioniq 5 ve 6'yı gözüm kesti. Ama bunların ikisinde Advance paketlerini çıkarmışlar progresif yerine. Çok çalmışlar. Sevgili Hyundai, niye bu kadar donanımlardan niye çalıyorsun ağzını yediğim? Zaten 53 mü 58 mi 48 kW mı? Allah canınızı alsın, bu kadar küçük batarya olur mu la bir arabada la? Ufacık batarya. Biz çok verimliyik lan. Verimlisin de ağzını yediğim, birazcık da batarya koyaydınız ya. Verimliliğini. Abi ben az yakıyorum. İyi. Küçük batarya koyuyorum. Oldu. Kaç para istiyorsun? 1 milyon 700, 1 milyon 800 bin lira para istiyorum. Öyle olmaz. Bir de Kore'den gelen arabalarda ek gümrük vergisi ne de yok yani. Hani 1 milyon 700, 1 milyon 800'ü veriyorsun. Üstünde %54'lük Çin vergisi yok. Benim arabayı ben 1 milyon 459 aldım. Arabanın Türkiye'ye gidiş fiyatı 650 bin lira. Anlatabildim mi? Yani bunun gibi de bir enteresan değişik şeyler var. Ioniq 5, Ioniq 6 dedik. İkisinde Ioniq 6'yı pek sevmedim. Pek çirkin. Ama işte iyi bir marka. Markasına güvendiğimiz için, verimli olduğu için düşünebilirdim. Ama benim arabam da o kadar verimli. Ioniq 5 biraz pahalı. Advance paketinde donanımları biraz kısmışlar. Benim arabada vallahi daha çok donanım var. Ağzını yediğim kardeşlerim. Togg'la Torres'in verimliliği çok iyi olmadığı için onlardan da eli yüzüyorduk. Abi ben azıcık daha para biriktireyim de bir tane Tesla Model Y Long Range alayım. İyi değil mi? Kardeşim ne diyorsunuz? Öyle yaparım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bye.